Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Şengül, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, bu arada bugün cuma, ben bu videoyu çekerken inşallah hayırlı cumalar olsun herkese. Arkadaşlar melemenim için şöyle iki yemek kaşığı kadar yağımı aldım tencereme. Ben bir küçük soğan, iki adet yeşil biber doğradım arkadaşlar. Melemene soğan koymayan da oluyor arkadaşlar. Ben bir küçük de olsa doğruyorum. Çünkü benim oğlum çok seviyor soğanı melemende. Şimdi sucuklarımı da ilave ettim. Bir güzel kavuracağım hep birlikte. Biberlerimi, sucuklarımı bir güzel kavurdum. Şimdi ben dört adet domates de yapıyorum. Domateslerimi ekledim. Burada da karabiber, yaprak biber, tuzumu da ilave ettim. Ben bir diş de sarımsak koyuyorum arkadaşlar. Onu da ilave ettim. Bence sarımsak da güzel bir aroma veriyor, kokusu. Domatesin rengine göre, göre bakacağım arkadaşlar. Domatesim biraz böyle şey çıktı, yeşil çıktı. Belki rengi güzel olmazsa böyle bir çay kaşığı salça da koyabilirim. Eğer rengi güzel olursa koymam. Domateslerimi bir güzel ezilmesi lazım. Biraz daha pişmesi lazım.
Evet arkadaşlar. Şöyle çok az da tereyağımı ekledim melemenime. Şimdi artık beş adet yumurtamı kırdım kaseme, çırptım arkadaşlar tuz ataraktan. Şimdi pişirmiş olduğum domateslerimin üzerine gezdirdim. Şimdi tekrar kapatacağım ağzını. Evet arkadaşlar, melemeni katı seven çok pişirsin. Cıvık seven de benim gibi kapatsın altını arkadaşlar. Şu şekilde tekrar biber ekleyeceğim üzerine. Kapattım ağzını. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber melemen yaptım arkadaşlar. Sevenler bence kahvaltıya yapsın arkadaşlar. Denemek isteyenlere, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.